Selamun aleyküm. 25 milyon kilometre kare coğrafyanın evlatları, nasılsınız? Türk dünyasının başkenti Azerbaycan Bakü'den selamlar olsun. Şimdi bizim memlekette bu biliyorsunuz değil mi? Bu piçler vardı. Ömer Seyfettin'in dediği piçler var ya. Bu analarını düdükleyen bu piçler Selanik'e, Yunan adalarına, Yunanistan'a babalarını ziyarete gitmişler. Bu piçler, bu cındır gijdillahlar, bu cırıklar, bu petuklar yıllarca ne dediler mesela? Biz Türk'üz dediler değil mi? Ama bu piçler zaten Yunan'dı, Rum'du yani. Aynı Rum Ekrem Müdafaa gibi. Bu piçler yıllarca ne dediler? Biz dediler işte bu vatanı biz kazandık dediler. Halbuki bu piçlerin analarını Yunanlar düzmüştü. Bu piçler de doğmuştu. Yani bu piçlerin Türklerle, Müslümanlarla, Kürtlerle herhangi bir alakası yoktu. Sadece maske takıyorlardı. O maskeyi de niye takıyorlardı? Bu memleketin nimetlerinden faydalanmak için bu maskeyi takan bu piçler her zaman devletin en önemli yerlerinde oldular. Her zaman parayı cukkalayan bu piçler oldu. Çünkü bu piçlere Kızıl Sultan Kamal denen Yezid, kafir, Allah'ın lanetlemiş olduğu, Firavundan daha aşağı, Esfel-i Safilinden daha aşağı olan bu kutsal kase çocuğu bu piçlere, Yunanistan'dan getirdiği bu piçlere veya burada Yunanlı'nın atladığı bu piçlere Türkiye'nin en güzel topraklarını, en güzel arazilerini, en güzel villalarını vermişti. Tapuda imzalatmıştı. Ve bu imzalanan tapularda verilen bedavadan bu benim milletimin, ecdadımın alın terini peşkeş çeken kutsal kase çocuğu Kızıl Sultan Kamal bu piçlere imzalattığı tapuda kendileri ve nesilleri ömür boyu Cumhuriyet Hristiyan Partisi'ne oy vermek suretiyle bu malları kullanım hakkına devam edebilirler. Eğer Cumhuriyet Hristiyan Partisi'ne destek vermeyi bırakıp da başka bir yere yönelirlerse bu araziler ellerinden gider diyerek bu piçlere imzalattı. Şimdi bu piçlerin Cumhuriyet Hristiyan Partisi'ne olan sempatileri, sevgileri, bağımlılıkları ve boğazlarındaki zincirin yükü bundandır. Yani o yüzden ağlıyorlar. Biz de biliyoruz Cumhuriyet Hristiyan Partisi hizmet yapmıyor. Biz bokun içindeyiz. Biz susuz kalacağız. Bizim yollarımız olmayacak. Ama mecburuz diyen bu piçlerin Cumhuriyet Hristiyan Partisi'ne oy verme sebebi bu. Şimdi Ya bunlar daha 5 sene daha bokun içinde yaşayacaklar. Yani bugün bir Kastamonu bile gidip bu piç Cumhuriyet Hristiyan Partisi'ne oy verdi değil mi? Verdi. O da bokun içinde yaşayacak. Üsküdar, Üsküdar, Üsküdar. Velhasılı kelam Ulu Kağan Recep Tayyip Erdoğan'a ders vereceğiz diyen 8 milyon tane gerzek, asalak, korkak, pısırık, kişiliksiz, karaktersiz, şerefsiz, şeref yoksunu, sahtekar. Bunların sayesinde bu Cumhuriyet Hristiyan Partisi ekseri belediyelerini hepsini aldı. Heh. Yani keçinin kıçı kaşınınca çobanın değneğine sürtermiş. Bu bizim keçiler de çobanın değneğine götlerini sürtüyorlar. O çoban da o değneği o göte sokar. Sonra vızıldamaya, cıvıldamaya gerek yok. Müslüman cesur olur. Müslüman Türk olur. Piçlerin peşinden giden şerefsiz, karaktersiz, aşağılık olmaz. Olursa da o Müslüman olmaz. Teker olur, yuvarlak olur, dönme olur, korkak olur, pısırık olur, tatlı su Müslüman olur ama Müslüman olmaz. Türk zaten olamaz. Türk Müslümandır. Müslüman da Türktür. Müslüman olmayan Türk olamaz. Türk olmayan Müslüman olamaz. Şimdi onun için burada ırk sohbeti yoktur. Karakter sohbeti vardır. Yani bugün Kürt kardeşim de benim Türktür. Çünkü Müslümandır. Afganlı kardeşim de Türktür. Çünkü Müslümandır. Suriyeli kardeşim de Türktür. Müslümansa ki Müslümandır. Olmayanlar zaten Cumhuriyet Hristiyan Partisi kucaklarında besliyorlar. Yani benim memleketimdeki Kürt kılığına girmiş, Türk kılığına girmiş, Alevi kılığına girmiş, vatansever kılığına girmiş o Ç çocuklarını iyi analiz etmemiz lazım. Bunlar bizden gözüken maskeli köpeklerdir. Anladınız? Bu vatansız vatan hainleri Fettoş gibi aparatların kuklalarıdır.
Bunlar Siyonist, insanlık düşmanı, esfel-i safilinden daha aşağılık olan, vatansız, sırttan yılan, çıyanların başı olan Siyonistlerin kuklalarıdır. Bunları iyi bilmemiz lazım. Çocuklarımıza, nesillerimize bu namussuzların, bu şerefsizlerin, bu haysiyetsizlerin, bu Yunan denen şeref yoksunu, vatansız kahpelerin gelip Ege sahillerindeki 14 yaşındaki, 13 yaşındaki kızlarımıza 40 tane, 50 tane askerin tecavüz edip de ağzına el bombası koyup patlatıp da resimlerini çekip aralarında ha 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 diye gülen kahpeleri tanıtmazsanız 5 milyon tane piç gider Yunanlıların altına yatar. 5 milyon daha piç doğar. Siz bu kahpelerin İzmir'i gelip de nasıl yakıp yıktığını, tecavüzlerin, insanların canlı canlı derilerinin yüzüldüğünü, memelerin uçlarının kesilip kadınların rahminden ağzına kadar deşildiğini anlatmazsanız gelir sizin kızınızın üzerinde aynısını yaparlar. Anladınız? Kahpeliğin lüzumu yok. Adam olacaksınız. Bak bu sözüm siz maske takan orospu çocuklarına kaybedeceksiniz. Kaybedeceksiniz. Kaybetmeye mahkumsunuz. Karşınızda Allah'ın ordusu var. Anladınız? Siz şeytanın piçlerisiniz. Neyse, yani demek istediğim olay, her konuda ufak ufak tablet niyetine anlatacağız ve toplumumuzu uyandıracağız. Neymiş? Alevi, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'in, Hazreti Ali'nin, Peygamber Efendimizin soyundan gelen Müslümanlara denir. Yezidlere değil. Bir. Kürt kime denirmiş? Müslümana. Kürt kılığına girmiş Ermeniye değil. Taşnak örgütünün piçlerine değil. Apo denen piçe değil. Selahattin Demirtaş denen orospu çocuğuna değil. Anladınız? Kafanıza bunu sokun. Bu Müslüman kime denir? Rum Ekrem müdafaya değil. Yunan Başbakanıyla 2-2 2-2 tercüman olmadan konuşan onun bunun çocuğuna denmez. Taklit yapana denmez. Müslüman, Müslümandır. Anladınız? Allah'a emanet olun.